Arkadaşlar dışarıda çok biçim çok güzel kar yağıyor. Ona bakmaya gittim. O yüzden videoyu kapattım yanlışlıkla. Allah düşüyordum. Ben, ben yaysız oksuz nereye gidiyorum ya? Aa, birinci fake'imiz oldu arkadaşlar. Allah! Adamlar ok atıyor. Çok manyak ok atıyor adamlar. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kardeşim şu an önümü kesiyor. Arkadaşlar benimle oynamak isteyen ilk yorumda ilk facede ben seninle oynamak istiyorum abi yazana benimle oynayacak arkadaşlar. İlk faceden yorum gelen benimle oynayacak. Sorularınızı da cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir tane istiyorsanız bir tane şey de çekebilirim. Ya sağ ol. Billa valla ben ne yapayım billa valla ben de iki level var. Sevdiğim kız bana.